Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sezon 7 artık bitmiş bulunuyor. Gördüğünüz gibi ekranda sezon ödüllerim geldi. Sezon ödüllerimize bakalım. Bronze, Silver, Gold, Platinum. Bunlar boost bu arada arkadaşlar. Boost veriyor bizlere. Diamond, Champion, Grand Champion ve Supersonic Legend. Bütün ödülleri almış bulunuyorum. Evet, title'larımızı da alalım. GC title'ı veriyor. Dunk Master title'ı veriyor. Sezon 7 Supersonic Legend title'ı, Legendary Baller title'ı. Bunu son gün Ande ile birlikte kasmıştık. Ande yavrum SSL olamadı. Biraz düşük elo başladı ama ben oldum arkadaşlar ve sezon 7 Legendary Baller title'ını almaya hak kazandım. Hemen takıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkamızda zaten ana menüde stadyum yenilendi bile. Hiçbir şeye bakmadan, ödüllere falan bakmadan direkt Rocket Pass'e giriyorum arkadaşlar. Rocket Pass'i açıyorum ve görüyorsunuz. Honda Civic Type R. Hayırlı uğurlu olsun Rocket League'e. Muazzam gerçekten. Bu arada arkadaşlar Pass'i almayı düşünüyorsanız, ki bence düşünmeyin, alın. Karaya bastım. Almadan önce bakın, almadan önce Item Shop'a bir gelin. Item Shop'tan sağ üstten içerik üreticisini destekle kısmı var. Buraya zgocbrayt yazın ki Pass'i alırken de beni de desteklemiş olun. Ücretsiz olarak destekliyorsunuz bu arada. Bunu yazarsanız. Zgocbrayt'ı yazdım. Hemen Rocket Pass'e geliyorum. Get Premium diyorum ve 1000 kredimi verip Rocket Pass'imi alıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu arada ayın 14'ünde tam 5 adet çekiliş yapacağım. Rocket Pass çekilişi. Ben dayanamam ayın 14'üne kadar Pass'i alıp hani Civic'i kullanmak istiyorum diyorsanız alın, sıkıntı yok. Kullanın ama çekilişe de katılabilirsiniz. Ben çekilişin ödülünü kredi olarak teslim edeceğim size. Yani bu çekilişin değeri nedir? 1000 kredi. 1000 krediye açıyorsunuz bu Pass'i. Ben size 1000 kredi olarak teslim edeceğim zaten. Siz şimdiden Pass'i alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Alın. Çekilişe de katılın ama sıkıntı yok yani. Evet. Direkt taktım bile zaten. Bir level'da Civic'imizi verdi. 2 level. Civic'e böyle bir decal veriyor. Bunun renklerini ne yapsam ben? Yeni bir preset oluşturayım ben. Evet, 2 level'da aynen öyle böyle bir decalimiz var arkadaşlar. Yani fena değil. Urbanite diye de bir title veriyor. 3 level'da boost veriyor. Fena değil. Fena olmayan bir boost. 4 level'da Party XP boost'umuz var. 5. Böyle bir banner. Ayrıca uncommon drop veriyor. 6. Böyle bir tekerlek vermiş. Yani kullanmam. Hoşuma gitmedi. Belki siyahı falan 70 level'dan sonra biliyorsunuz renklileri geliyor bu itemların. Siyahı falan belki güzel durabilir. Görmek lazım. 7'de böyle bir decalimiz var. Bu bütün arabalar için kullanılabilen bir decalmiş. Aynen öyle. Fena durmuyor. 8'de Block Partier diye bir title. Ayrıca banner bedava, ücretsiz veriyor. 9'da böyle bir boyamız var. Grid Kit. Değişikmiş. Hoşuma gitmedi benim. Level 10'da Party XP, party değil. Normal direkt XP boost'umuz var. Ayrıca uncommon drop veriyor. 11. 11'de şeyde gördüğümüz decal bu. Intro'da gördüğümüz decal. Pass'in tanıtımında. Fena değil. Farklı bir renklerle güzel durabilir. 12'de 100 kredimizi geri aldık. Hayırlı olsun. 13. Böyle bir tekerlek. Bayağı tırt duruyor. Beğenmedim. Ayrıca bir boya. Bu neymiş abi? Geç bunu. Evet. Evet. Arabayı fıslatacağız. 15. Güzel bir banner. Ayrıca bir uncommon drop daha. 16. Böyle bir decal. Bu Civic'e özel bu arada. Honda Civic'e özel. Fena değil.
Fazla renkli. Hoşuma gitmedi ama benim. Street Genius 17'de böyle bir title. 18. O ne? Jordan mı onlar? Böyle bir topper var. Kullanmayız. Cosmopolitan title. 19. Tuğla boya finişi. 20'de şarkımız var. Böyle bir şarkı. YouTube'da bu arada sesi maalesef kısmak zorundayız arkadaşlar. Dinletemiyoruz. Oyun içinde girip bakabilirsiniz. Bir adet de Uncommon Drop. 21'de böyle bir tekerleğimiz var. Block Beat. Yani çok beğenemedim. 22. Takumi'ye özel Dot Matrix animasyonu decal'i. Ayrıca böyle bir anten. 23'te XP boost'umuz var yine %5. 24'te bir 100 kredi daha geri aldık. 25 böyle bir trail. Tatlı duruyor bu arada, fena değil ha. Güzel bir trail. Kullanılabilir. Ayrıca bir uncommon drop daha veriyor 25. 26'da BG tekerleği. BG biraz ufak duruyor. Acaba arabadan dolayı mı böyle duruyor bilmiyorum. Emin olamadım. Böyle bir tekerlek. 27 Lace Up. Avatar çerçevesi. 28 animasyonlu decal diyor da animasyon nerede bunun? Nerede animasyon? Ben mi körüm? Yok, bilmiyorum. Düz düz decal. Şöyle bir cheeseburger topper 28'de tekrar. 29'da beni durduramazsın anteni. Big City Baller. Vay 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 vay. 30'da böyle bir title. Bir uncommon drop daha. 31. <laughs> Böyle bir tekerlek veriyor. Fena değilmiş bak, bu tekerlek güzel. Sıcı özel. 32. %5 XP boost. Ardından Octane'e Crash decal'i. Haşin bir decal bak. 33. Böyle bir topper. Kullanmayız herhalde. Değişik duruyor. 34'e güzel ha. Bunu beğendim bak. Octane'de güzel duruyor. Bunun aynısı Civic için de vardı sanki. Çok beğenemedim demiştim ama Octane'de tatlı durdu bak. Güzel. 35'te oy ne diyorsun? Civic'in önü karbon fiber. Ön kaput. Vay vay. Ön çamurluk karbon fiber. Vay vay vay.
Sen neymişsin be abi?
Modifiyeli Civic. Acilen 35 level olmam gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca Uncommon Drop veriyor. Bir 100 kredi daha alıyoruz 36'da. 37'de Honda Civic'e 11 decal'i. Her arabada olan klasik 11 decal'imiz fena durmuyor. Güzel, beğendim. 38. Böyle bir tekerlek. Ya bilmiyorum, bir değişik. Farklılık getirmişler. Ayrıca Finely Tuned böyle bir title'ımız var. 39'da bir daha XP boost alıyoruz. 40'da boyamız var. Değişik bir boya. Beğenemedim. Bir Uncommon Drop daha alıyoruz 40'da. 41'de tatlı bir banner'ımız var. 42'ye geçtik. Tekerleğimiz var. Modül isimli tekerlek. Beğenmedim şahsen. Geçiyorum. 43'te ne diyorsun ya? Bu neymiş lan böyle? Huntress decal'i. Tatlı durdu ha. Vay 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 vay. Güzel. Ayrıca Uğur Böceği anteni geliyor. 44'te spray topper'ı. Topper'ları sevmiyorum, kullanmıyorum zaten biliyorsunuz. Geçtim hızlıca. Animasyonlu decal 45. Bütün arabalarla uyumlu. Farklı bir decal. Geçtim. Artık Rare Drop'a geçtik. 45'ten itibaren Rare Drop almaya başlıyoruz. 46'da Francophone isimli bir tekerleğimiz var. Beğenmedim bunu da şahsen.
Yak, beğenmedim. 48'de bir 100 kredi daha geri aldık. Ayrıca Bilardo'nun 8 numaralı topu böyle bir tekerlek yapmışlar. 8 numara uğurlu rakamı 8 olanlar kullanabilir. Neden olmasın. 49'da yine boyamız var. Değişik bir boya. Farklı ne bileyim dizaynlar üretilebilir bununla. 50'ye geçtik, 1x bir boost. Bir rare drop daha. 51'de böyle bir tekerleğimiz var. Holografik böyle. Founder isimli. Kral tacı var içinde. Fena değil. De tekerler biraz fazla mı geniş geldi ya? Biraz fazla geniş. Arabaya sanki tekerlere kamber açılmış gibi böyle bir değişik. Geçtim 52'de avatar çerçevesi, 53'te trail. Bu trail'ı beğenmedim. İlkini beğenmiştik. 54'te yine cafcaflı bir decal holografik. Beğenmedim, geçiyorum. 55'te Octane'e özel güzel bir decal gelmiş bu arada. Ha. Güzel. Güzel lan, harbiden beğendim bak. Bir airdrop daha alıyoruz. 56'da böyle bir banner var. Geçtim. Kör olmak isteyenlere özel böyle bir boost getirmişler arkadaşlar. Ben Rocket League oynarken aynı zamanda kör etmek istiyorum kendimi diyorsanız kullanın. 58'de 1x bir boostumuz daha var. 59'da Civic'e özel bir decal. Az önce Octane'de olan decal. Aynısı Civic'e uyarlanmış. 60'da bir 100 kredi daha geri alıyoruz. Bir airdrop daha alıyoruz. 61'de böyle saatli bir tekerlek gelmiş. 62'de oy ne lan bu? Ne diyorsun ya? Çok iyi değil mi bu? Bana mı çok iyi geldi? Simsiyah. Bak bunu taktın. Geçen chat'e demişim. Shop'a siyah Octane gelmişti. Onu da aldıysan var ya, kara panter gibi gezersin. 63'e geçtim. Animasyonlu bir decal. Bak bu animasyonlu bu sefer inandım. 64. Böyle bir tekerlek. Modül Roasted. Meh. Beğenemedim. 65. Skyscraper title. Very rare drop alıyoruz artık 65'te. Hemen geçtik 66 XP boost. Bir 100 kredi daha 67'de. 68. Bu ne lan böyle? Animasyonlu bir decal de çok beğenmedim yani. Geçtim. 69. Tekerleğimiz var. Cafcaflı bir tekerlek. 70. Gol patlaması geliyor. Yani. Yani fena değil. Aynı zamanda bir de Very Rare drop alıyoruz. Evet arkadaşlar. Itemlar 70'e kadardı. 70'e kadar şöyle bir değerlendirme yaparsam araba zaten bombastik. Direkt hani hepsi çöp olsa bile araba için alırsın bu pesi. Zaten 1000 krediyi vereceksin. 110 level'a kasacaksın. Geri alacaksın 1000 krediyi. Bedava yani. Onun dışında şu Octane decal'i güzeldi. Yani onun dışında da pek beğenemedim açıkçası. Çok iyi bir pes değil ama Civic abi. Civic getirdiler yani. Civic için direkt alınır. Renklerine geçtik zaten itemların. 70 level'dan sonra full renkliler geliyor arkadaşlar. Çat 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 çat. Lime'ı nasılmış?
Bunun siyahını görmek lazım. 80'de 100 kredi, very rare drop falan filan. Arabanın kobaltı. İyi de ben bu arabanın kobaltını istemiyorum ki. Ben bak bu arabanın renklerini istiyorum. Rocket League Edition. Önü karbon fiber olacak böyle. Bak normalinin de şeyi varmış. Normali de düşmeye devam ediyormuş. Aynen bak Crimson. Aa bak Crimson altında ne? He, bir dakika. Bu neon olayı bu mu yani? Arabanın renklisini düşürüyorsun. O renkte neon parlıyor. Bu mu yani bu? Biraz kalitesiz duruyor sanki ama bu. Benim ayarlar en düşükte olduğu için olabilir. Bilemedim. Bak bu güzel. Crimson. Titanium White'ı ayrı güzel olur bunun bak. Burada göremiyoruz zaten. 100. Bu işte ilerledikçe zaten ilerisini görmeye devam edeceksiniz arkadaşlar. Rocket Pass bu şekildeydi. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Dediğim gibi almadan önce item shop'a girip sağ üstten buraya zgocbrayt yazıp alırsanız bana da ücretsiz bir şekilde destek olmuş oluyorsunuz. Bu arada shop'a da sarı fenek gelmiş. Sevenlerine duyurulur. Ödüllere bakalım. Önce bir gelen sezon ödüllerine bakalım. Bronz. Evet, boost verdiler abi. Bronz boost'u gördüğünüz gibi. Silver boost'u, gold boost'u, plat boost'u, diamond boost'u, champion boost'u, GC boost'u ve SSL boost'u. Yani bu ne kanka yani? Bizim aklımızla oynuyorlar arkadaşlar. Bu sezon ödülleri bakımından bizim aklımızla oynuyorlar açıkçası. Hiç beğenmedim sezon ödüllerini. Turnuva ödüllerine bakalım. Bakalım turnuvalara ne getirmişler. Bu sezon, geçtiğimiz sezon hiç turnuva oynamamıştım. Ödüller çöptü çünkü. Böyle bir topper. Roll. O ne lan öyle? Aşırı güzel duruyor ha yalnız. Rodok. Bilmiyorum Rodok kullanan var mı da. Decal bayağı tatlı duruyor. Geçtim. Geçtim. Banner, tekerlek, çöp. Evet. Kendi hür iradesiyle şununla oynayacak var mı arkadaşlar bu oyunu? Umarım yoktur. Evet. Banner gelmiş. Güzel, beğendim. Böyle bir tekerleğimiz var bu arada. Bu tekerleğin siyahı bayağı tatlı olabilir. Net söylüyorum, bu tekerleğin siyahına bakmak lazım. Dişi. Siyahı güzel olabilir ama. Böyle bir tekerlek daha. Şöyle bir trail, tırt. Bir boş tekerlek daha. Boş bir boost. Animasyonlu bir decal. Beğenmedim. Breakout'a bloklu bir decal. Arkadan güzel duruyor bak. Freestyler'lar bunu kullanır. Görürsünüz. Böyle bir tekerlek. Beğenmedim yine. Böyle bir tekerlek yine beğenmedim. Starliner. Black Market animasyonlu decal. Yani yak. Bir de gol patlaması mı? Aynen. Oo, gol patlaması baya güzel lan. Bak bunu beğendim. Bunu net beğendim yani. Yani gol patlamasını düşürmek için oynarsın abi. Gol patlamasını düşürürsün, turnuvaları salarsın. Öyle söyleyeyim. Öyle bir turnuva ödülleri olmuş. Evet, yeni stadyuma bakalım. Yeni gelen stadyum. Sovereign Heights. Hah. Gelelim yeni stadyuma. Vay vay vay. Çim saha be, çim saha be kardeşim. İşte bu ya. Çimde araba sürmeyi özledim ya.
İşte bu ya. Sokakları görüyor musun bak. Gerçek bir sokak teması. Need for Speed Underground 2 teması adeta. 2. Vay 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 vay. Arkadaşlar stadı beğendim. Yalan yok. Stad 10 numara olmuş. Hemen arabayla bir iki flip reset tarzı. Tak şu 1. Tak şu 2. Aynen öyle. Aynen öyle. Arabanın hissiyatı. Arabanın hissiyatı ne gibi biliyor musunuz? Yani Octane hitbox bu arkadaşlar. Octane'le aynı hitbox'a sahip ama bana şu anda ne hissettirdi biliyor musunuz? Bir ara oyuna Mustang gelmişti. Mustang Mach-E. Gerçekten araba gelmeden önce Twitch chatiyle konuşuyorduk bu arada. Muhabbet ediyorduk. Tahmin etmiştim. Ona benzer demiştim. Hakikaten ona benziyor oynanış şu an. Önünün uzunluğu falan filan, böyle altının Octane'e göre Fene'ye göre uzun olması falan. Tam böyle Mustang Mach-E havası alıyorum. Bir de şu stadı aynen. Grafikleri bir fullleyip bakalım. Ne diyorsun ya? Bu ne? Az önceki oyun neydi? Şimdiki ne lan? Ne oynuyorum ben şu an? Ne oldu lan oyuna? Oha, sokak canlandı oğlum bildiğin. Bu ne lan? Öf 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 öf, kör oldum yalnız ha. Araba öyle bir parlıyor ki hele boost basıyoruz arkadan falan. Biraz kör etti beni. İncelemediğimiz bir şey kaldı mı? Tekerlek. Most recent. Civic tekerimizi taktık abi. Şu tekeri keşke boyama getirseler. Modifiye tarzı. Siyah yapsam şu tekeri var ya. Üf diyorum ya. Aşırı iyi olur. Evet, Honda tekeri de bu şekilde arkadaşlar. Güzel. Her şeyi inceledik yeni sezonda. Evet arkadaşlar. Yeni sezon incelememiz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.